Genelde de alanı da göstermek istiyorum ben. Genelde de şu an alanlarda okullarımız montajlarını tamamlıyor. Siz de
Montajdaydık. Hakemlerin sorularını yanıtlıyorduk. Normalde ikinci sıradaydık. Hemen koştura koştura yetiştik.
tanıyalım hemen hemen sizleri tanıyalım.
Ben Erhan Şencan, Galaxy Roket takımı kaptanıyım. Ordu'dan Aybastı Fen Lisesi'nden katılıyoruz. Lise ekibiyiz. Yaklaşık 2 yıldır olarak katılıyoruz bu roket yarışmasına. Geçtiğimiz sene de gelmiştik alana. Bir alan deneyimimiz, saha tecrübemiz var. Atış da yapmıştık. Kurtarma sistemiyle alakalı bir ufak problem yaşamıştık. Tamamını çözdük. %300, %400 geliştirilmiş bir roketle bugün sahadayız. İşte hakemler sabahtan beri geri dönüşlerini de aldık. Çok iyi olduklarını da söylediler. Herhangi bir problem yok. Zaten elemeleri falan da dereceyle geçmiştik. Güzel gidiyoruz şu anda. Her şey yolunda gibi.
Gayet çok güzel anlattın. Böyle bu çok enerjiniz harika inşallah.
Enerjimiz mükemmel. Zaten bu alanı burada olmak bize yetiyor. Biz geçen sene buraya geldik, tamam yani bize ödül mödül de istemiyoruz. Biz bu roketlerin fırlatıldı bize yeterli dedik.
Nereden gelmiştin? Bir daha alabilir miyim?
Ordu'dan.
Orada çok belli, yerinde duramıyor. Yerinde duramıyor.
İnsanı diyorsunuz değil mi? <laughs> Ne demiştik?
Yerinde duramıyor.
Ayakları yere basmayan tek festival.
Tek festival, dünyanın en büyük teknoloji festivalinde şu an yanımda kim var?
Serhat Can Ünal.
Serhat'cığım şöyle yanıma gelmeni istiyorum. Seni de hemen bir tanıyalım. Takımını anlatmanı istiyorum.
Ben Serhat Can Ünal. Galaxy Roket takımı aviyonik ve haberleşme sorumlusuyum.
Bizim veli nimetimiz Ordu'da arkadaşımızı bulabilmek için çok uğraştık.
Evet.
Yazılım biliyorsunuz bu roket için kritik bir öneme sahip. İşte arkadaşımız sağ olsun gece gündüz emeğini sarf ediyor. İşte
Biz roket yaptık ama yazılımcımız, aviyonikçimiz yoktu, <laughs> haberleşmemiz yoktu dediler. Seni buldular. Senin bu yazılım, aviyonik merakı nereden geldi?
Küçükken özellikle
Şöyle yanıma alacağım. Evet.
annem ve babamla çok fazla beraber kalamıyordum yaptıkları işlerden dolayı. Bu yüzden bilgisayarla büyüyen bir çocuk oldum. Oyunlar oynamak yerine yine oyunlarımı oynadım. Yazılımlarla bir değer katmaya başladım kendime ve bugünlere geldim. Daha da geliştirmeyi planlıyorum kendimi.
Peki takıma sen aranan insansın, hiç göz bebeği gibi bakıyorlar sana. Peki şu an merakı olan, ben yapabilir miyim diyen, ümitsizliğe düşen arkadaşlara tavsiyen nedir bir aviyonikçi olarak?
Cesaretli olsunlar. Hani yapamayacağım dediği işleri yapmaya çalışsınlar. Sonuçta ilk başta da bu yazılım şirketlerini kuranlar da ilk başta yapacaklarına inandıkları için yaptılar. Bildiklerinden yapmadılar. Hani cesaretlerini kaybetmesinler, özgüvenlerini kaybetmesinler. İstekli olsunlar, atak olsunlar.
Peki seni ileride nerede göreceğiz Serhatcan? Örnek aldığın, ilham aldığın kişi kimdir?
Örnek aldığım kişi Türkiye içinde tabii ki bu işlerle ilgilenen Selçuk Bayraktar ve de dünya genelinde de Elon Musk'a da bir sempatim olduğu söylenebilir.
Elon Musk'a bir sempatim, örnek aldığım insan Selçuk Bayraktar. İkisinin ortak noktası nedir? Sen de yani ikisini de ilham kaynağı olarak gördüğün nokta nedir?
Hemen.
Vizyoner olmaları, tek kelime bu kadar. Vizyoner olmaları ve çalışmaları, inandıkları yolda gitmeleri. Vizyonu ortaya koyarsanız, inandığınız gibi çalışırsanız, bıkmazsanız işte Selçuk Bayraktar gibi, Elon Musk gibi istediğiniz noktalara gelirsiniz. Ortaya bir vizyonu koyduktan sonra gerisi önemli değil. O vizyon doğrultusunda ilerledikten sonra her şey yolunda gider zaten.
Peki ileride seni nerede göreceğiz? Senin vizyonun nedir?
Beni ileride nerede göreceksiniz? Yani ben dediğim gibi vizyonum doğrultusunda ilerlemeyi düşünüyorum işte. Benim vizyonum bu hayatta fark yaratan, normal bir insan olmayan, gecesi gündüzüne birbirine karışan biri olmak. Fazla detay vermesem daha iyi olur gibi sanki.
<laughs> Milli Teknoloji Hamlesi'nde Ordu'ya da teşekkür ediyoruz. İnşallah yeşil etiketi alacaksınız. Yeşil etiketi aldıktan sonra yarın geri sayımı birlikte yapacağız. Ordu'ya bir şey diyeceğiz. Bir dakika ve çok korkarak mikrofonu tekrar veriyorum.
Ordu'ya buradan selamlarımızı gönderelim. Ordu'da çünkü herkes gideceğimizi duyan işte orada herkese selam söyle işte özellikle Selçuk Bayraktar eğer izliyorsa burada bütün ordunun sevgisi var kendisine. İletmiş olalım.
Kendisi de bizlerle olacak zaten bu süreçte, hiç merak etmeyin.
O bize yetişir mi o?
Yetişecek, hiç merak etmeyin. Çünkü bütün...
Cuma günü atış yapıyoruz, gidiyoruz ondan sonra.
Selçuk Bey duydunuz. Takımlar <laughs> sizi istiyor.
Selçuk Bey, Cuma günü atışımız var. Biz gitmeden sizi de görmeyi çok istiyoruz. Geçtiğimiz sene de buradaydık. Liselilerin atışı Cuma günü. Liseliler olarak sizi bekliyoruz.
Evet, mesajımızı da yolladık. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Hemen size alacağım yerinize. Evet. Ordu. Artık roket yapmanız gerekiyor. Roket yapmanız gerekiyor. Sizi hemen uğurluyorum takımınızın yanına. Evet, biz teşekkür ederiz. Ordu. Zorlu bir gün geçirdi Ordu. Roketinizin adı neydi?
Aybüke, Şehit Şenay Aybüke Yalçın'ın ismini vermek istedik. Bir misyon teması oluşturduk şehit öğretmen ve akademisyenlere yönelik. Kendisini bir kez daha rahmetle, saygıyla anıyoruz.
Bu kısmı bir daha alabilir miyim? Net bir şekilde, duyabileceğimiz şekilde kameraya. Roketimizin adı nedir ve nereden geliyor?
Roketimizin adı Aybüke, Şehit Şenay Aybüke Yalçın. Şehit öğretmen ve akademisyenlere yönelik bir farkındalık oluşturmak istedik. Bu kapsamda da roketimizin ismini Aybüke koyduk ve inşallah yarın da semalarda hür ve özgür olacak.
Evet, hür ve özgür olacak. Sizler roketiniz rampada, onay bekliyorsunuz. Ben canlı yayına burada 5 dakikalık bir ara vereceğim. 5 dakikanın ardından harika bir sürprizle şu anda ekranlarında bizi izleyen, dünyada ve Türkiye'deki şu an roket yarışlarını takip eden arkadaşlara 5 dakika sonra muazzam bir sürprizle ben Ramazan Bozkurt Tuz Gölü'nde roket yarışlarında sizlerle olacağım. Milli Teknoloji Hamlesi, dünyanın en büyük teknoloji festivali TEKNOFEST 2021'de roket yarışlarının ilk gününün son dakikalarındayız artık. Çünkü artık ekiplerimiz montajlarını tamamladı. Atış hakkı kazananlarla röportajlarımızı devam ediyoruz. Roket alanındaydık, roket teslim alanındaydık. Roketimizin adı bir daha alayım.
Aybüke, Şehit Şenay Aybüke Yalçın'ın ismini verdik şehit öğretmenimizin adını. Şehit öğretmen ve akademisyenlerin yönelik bir farkındalık oluşturmak istedik bu yönde. Yarın da inşallah semalarda hür ve özgür olacak.
Atış iznini de aldık. Bütün etiketlerimiz tam. Yarın atışı gerçekleştiriyoruz.
Ordu takımıydı değil mi?
Evet, Ordu'dan.
Ordu'dan da sabah yaptık ve en uzun yaptığımız röportajlardan biriydi. Bir türlü bırakmadın. <laughs> Ne güzel ki atış hakkı kazandın ve ben yavaş yavaş takımı şöyle şu mikrofonu tutmanı isteyeceğim senin. Ben takımı hızlıca tanıtmak istiyorum.
Ben takımın mekanik sorumlusuyum. Kahraman Yıldız. Mutluyuz. Etiketlerimizi aldık. Atışımıza hak kazandık. Yarın inşallah özgür ve hür olacak. Semalarda süzülecek roketimiz.
Yarın özgür ve hür bir şekilde semalarda Aybüke öğretmenimiz hava semada olacak diyorsun. Evet, hemen Turgay Bey'i tanıyalım.
İsmim Turgay Uçar. Ben danışman öğretmenleriyim grubun. Arkadaşların çok emeği oldu. İnşallah yarın bu emeklerinin karşılığını alacaklar. Füzemiz havalanacak.
Hızlıca hemen.
Adım Mehmet Efe Deniz. Ekibin donanım sorumlusuyum. Yarın Aybüke öğretmenle birlikte onun yanında yatan şehit öğretmenlerin de isimleri göklerde bulunacak. Yine donanımımızın içinde onların isimleri.
Evet, hemen sizi tanıyalım.
Ben Mehmetcan, kurtarma sistemleri ve CAD tasarım sorumlusuyum. Yarın inşallah Aybüke roketimizi fırlatacağız. Heyecanlıyız, stresliyiz ama güzel bir gün bizi bekliyor yarın.
Evet, hemen sizi tanıyayım.
Ben Bedirhan, üretim ve tedarik sorumlusuyum. Yarın için çok heyecanlı ve gururluyuz.
Ben Serhat Cünal, takımın aviyonik ve haberleşme sorumlusuyum. Yarın için çok mutluyuz, umutluyuz.
Evet, çok mutsuzuz, umutlusunuz. Sabah bir röportaj yapmıştık. Röportajda Erhan ne demiştin sen? Bir isteğin, bir talebin vardı.
Selçuk Bey'e bir talebimiz vardı kendisiyle alakalı. Yarın bu liseli gençleri eğer atış gününde yalnız bırakmazsa diye bir talep iletmiştik. Galiba olumlu sonuçlandı mı diyelim.
Şimdi işte sürprizimizi söyleyeceğim. Şu an karşımızda canlı yayınımızda kim var? Şu an kim var? Hemen onu göstermek istiyorum. Şöyle mikrofonu da alacağım ben. Evet, Selçuk Bey merhabalar efendim. Tuz Gölü'nden selamlar olsun size. Duyuyor musunuz bizi?
Onlar bir dakika, bir saniye. Erdem bir saniye Erdem. Erdem. Ben şimdi şey yapıyorum. Erdem.
Şu an ben yayına da canlı yayına da göstereceğim ama ilk önce
Yayındayım Erdem. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Merhaba Selçuk Bey, iyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyi, nasıl gidiyor? Aldınız mı yeşil şeyleri?
Evet, yeşil etiketlerimizi aldık. Yarın uçuşumuzu gerçekleştiriyoruz.
Etiketleri.
Selçuk Bey, ben Ramazan Bozkurt. Sabah arkadaşlarla röportajımızı yaptık.
Evet.
Dediler ki Selçuk Bey geçen sene de bizi görmedi, atışımıza denk gelmedi.
Gördüm.
Ama bu sene gelir mi? Ben dedim kesinlikle gelir. Onun kalbi, yüreği, gözü hep bizim üstümüzdedir dedim.
Geleceğim.
Ve şu an bizi kırmadınız.
Geleceğim haftaya inşallah.
Evet, şu an ben canlı yayına da sizi göstermek istiyorum. Şu an canlı yayındayız. Bir adım öne çıkalım Erhan'cığım. Canlı yayında sohbetimizi devam edelim. Şu an Selçuk Bayraktar karşında neler konuşmak istersin, neler demek istersin? Şöyle karşılıklı konuşmanızı isteyeceğim.
Selçuk Bey, teşekkürler öncelikle. Bugün burada roketimizi yaptıysak, yarın da fırlatacaksak.
Bir dakika, siz hangi takımsınız? Ordu takımı mı?
Evet, Ordu'dan Galaxy Roket takımı.
İsim neydi?
İsim Erhan Şencan.
Erhan, iyisin, sen takım kaptanı mısın?
Evet. Evet, takım kaptanıyım Selçuk Bey. Yarın da uçuşumuzu gerçekleştireceğiz.
Roketin adını söylersin.
Roketimizin adı Aybüke. Şehit Şenay Aybüke Yalçın'ın adını vermek istedik. Şehit öğretmen ve akademisyenlere yönelik bir farkındalık yaratmak istedik ve yarın da atış iznini aldık. İnşallah semalarda hür ve özgür olacak sizin de deyiminizle.
Amin. Elinize sağlık. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Tabii bizim için bir hayaldi bu yarışma.
Evet.
Yıllar önce sadece Amerika'da vardı. Bir de artık ülkemizde de var 4 yıldır. Böyle genç roketçileri uzay çalışmalarını yapacak arkadaşlarımızın görmek, onların heyecanını görmek bizler için de benim için de büyük mutluluk. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Başarılar diliyoruz. İnşallah ileride de hem ülkemizin uzay programlarında hem savunma sanayinde, bunun yanında diğer tüm sivil telekomünikasyon alanlarında sizler büyük işlere imza atacaksınız, damganızı vuracaksınız. Ülkemizin bayrağını en yukarıya çekeceksiniz.
İnşallah Selçuk Bey.
Şimdiden çekmeye başladınız zaten.
Evet.
Evet, boynuz kulağa geçecek, büyük işler yapacak inşallah.
İnşallah Selçuk Bey.
Efendim ben size çok teşekkür ediyorum. Kırmadınız. Roket takımımızı bir tanıt istersen.
7 kişi. 7 kişiyiz Selçuk Bey. Arkadaşlarımız şu anda buradalar.
Şöyle kameranın şu tarafını alacağım seni.
Şöyle
Herkes erkek mi ya?
evet, gözükmüyor galiba da şöyle.
Herkes erkek mi?
Herkes erkek mi diyor?
Evet, herkes erkek. <laughs>
Evet. Vallahi genç kızlarımız sizi geçti geçen yıl bak.
Evet geçtiler de biz de <laughs> yarın da geçeceğiz diyelim.
O söyleyeyim, dikkat edin yani. İnşallah bakalım. Evet, başarılar diliyorum arkadaşlar.
Efendim
Tebrik ediyorum hepinizi. Elinize sağlık. Yakında görüşmek üzere. Ben de geleceğim oraya.
çok teşekkür ediyoruz efendim. Bizi kırmadınız. Canlı yayında bizlerle birlikte oldunuz. İyi ki varsınız diyoruz. Ve dört gözle Tuz Gölü'nde sizleri bekliyor olacağız efendim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Allah'a emanet olun. Başarılar.
Ben hemen teslim ediyorum. Evet, Milli Teknoloji Hamlesi'nde Teknofest'te roket yarışlarının ilk gününde lise kategorisi ilk defa denenmişti ve ilk günün sonunda roketlerini teslim ettiler. Ve Ordu takımına da bir alkış alabilir miyim şöyle bir alkış? Arkadaşlar bir kutlayın kendinizi. Bugün 12 saat bütün zorluklara rağmen, aksiliklere rağmen atış hakkı kazandılar. Kutluyorum.
Bir dileğin gerçekleşti mi?
<laughs> Gerçekleşti inşallah. Yarın da gelirse çok güzel olur tabii.
Değil mi? Kısmet. <laughs> Kısmet diyoruz. Evet, ben size yarın da başarılı atışlar diliyorum. Nasıl bir gece bekliyor sizi?
Heyecanla uyuyamayacağız büyük ihtimal. Zaten uyuyamıyorduk. Bari bu gece de uyumayalım.
Şu an canlı yayında görüştün Selçuk Bayraktar'la ve bu yayını da biliyorsunuz YouTube'dan bu arada yayınlarımızı kaçıran ve şu an izleyenler, daha önceki yayınlarımızı da kaçıran, şu an sadece Türkiye'de TEKNOFEST adı altında roket yarışları olmuyor. Birçok ilde otonom araçlar, elektrikli araçlar, su altı, roket yarışları, birçok yarış dalı oluyor çeşitli illerde. O yüzden sırf yayınımızı kaçıranlar TEKNOFEST adı altında YouTube, Twitter, Instagram hesaplarından da bu canlı yayınları takip edebilirler diyorum. Siz de inanın bugün gün içinde hem sabahki röportajlarınızı hem gün içinde neler yaşandığınızı an an biz canlı yayında aktardık. İzleyin diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Ben Ramazan Bozkurt, Tuz Gölü'nden ilk günden roket yarışlarından anlatacaklarım bu kadar diyorum. T3 Vakfı çatısı altında Roketsan ve TÜBİTAK SAGE yürütücülüğünde gerçekleşen roket yarışmalarının bu yıl ilk defa denenen lise kategorisinde roket yarışının ilk günü tamamladık. Bizlerle olduğunuz için, bizi izlediğiniz, takip ettiğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar. Yarın saat tam sabah 7.30'da ilk atışta roket atışlarıyla sizlerle birlikte olacağız. Bu heyecanı Tuz Gölü'nden tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya aktarmaya devam edeceğiz.